Arkadaşlar merhaba. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Bugün Newport'ta Belle Vue Parkı'ndayız. Belle Vue Parkı bin sekiz yüz doksan dört yılında açılmış. Victoria tarzı bir park. Şöyle size biraz etrafı göstereyim önce. Burası biraz dik bayır falan var ama bakın şurada ileride çocuk parkı var. Şimdi yukarıdaki bina Belle Vue e, Tea Room şey e, kafesi gibi bir şey diyeyim ben size. Yukarıda bir market var. Orada biraz çekim yapmayı düşünüyorum. Bakalım neler varmış. Bu Belle Vue Parkı bir dizi nadir örnekler içeriyormuş. İlkbaharın başlarında Himalaya manolyaları, kadeh şeklinde devasa pembe çiçekler üretiyormuş ve Mayıs ayında erguvan ağaçlarının dalları gül, leylak çiçek kümeleriyle kaplı olarak etrafınızda görebiliyorsunuz. Haziran ve Temmuz aylarında lale ağacı kendine özgü turunç, turuncu lale şeklinde çiçeklerini üretiyormuş. Sonbaharda Ginkgo, e, Ginkgo biloba'nın berrak sarı yaprakları ve likit ambarların e, görkemli kıpkırmızı yaprakları da dahil olmak üzere muhteşem yapraklar var. Ben şimdi aşağıda birkaç resim çektim. Onları da kenara kıyıya eklerim inşallah. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkacağım. Size biraz da tarihinden bahsetmek istiyorum buranın. Parkın bulunduğu arazi bin sekiz yüz doksan birde Lord Tredegar'dan Newport halkına halka açık bir park sağlamak için hediye edilmiş. Şu binayı gösteriyorum size. Kasım bin sekiz yüz doksan ikide Lord Tredegar ilk çim kesme töreni gerçekleştirmiş. İnşaat başlamış. İşte o zamanın parasıyla nereden çıkalım? Şuradan çıkalım. Bin, şey, on dokuz bin beş yüz pound olarak bir para harcanmış sanırım. bin sekiz yüz doksan yedide Belle Vue Parkı'nda düzenlenen National Eisteddfod için bin sekiz yüz doksan altıda e, Ghost Stone Circle dahil olmak üzere ek özellikleri. Bu Ghost e, Stone Circle dediği bu güneş saati gibi şeyler var. Ben onu daha önce Cardiff'te de çekmiştim. Şimdi ben videoyu donduruyorum. Yukarı çıkıyorum. Şimdi yukarı çıktım. Demin şuradan aşağıdan başlamıştım videoya. Burada bakıyoruz. Şöyle bir bina var. İçine giriliyor mu bilmiyorum. Şey, tea room'un şeyi olabilir. Burada köpek mamaları falan var. Kedi köpek mamaları.
Ücretsizdir, alabilirsiniz diyor. Bakın burası bir Victoria tarzı çay bahçesi. Burada insanlar çay içiyorlar. Bir de bugün pazar olması hasebiyle. Bakın kottan çanta yapmışlar. Çok güzel. Köpüş, ne haber? Aa, şu çantaya bayıldım. Aa, ne güzel yapmışlar. Sonra da kamuflajdan yapmışlar. Bakın bütün kotları değerlendirmişler. Köpüş, ne haber? <laughs> Hmm, burada ne varmış? Aa, burada da tosbağa yapmışlar. Aa, çok güzel. Bakar mısınız? Bakın kotların ceplerinden hiçbir şey atmıyoruz arkadaşlar. Her şeyi geri dönüşüm yapıyoruz, değerlendiriyoruz. Bakın şu kırlent yedi buçuk lira galiba. Bunların birleri yedileri birbirine benzediği için tam algılanmıyor bazen. Aa, çok güzel. Burada böyle oyuncaklar var. Kamuflaj ayı. Burada da kartpostallar var. Burada ne satıyorlar?
Hello.
Hi, hello.
You're welcome to have a smell if you wanted to.
I can't smell.
Oh, really?
<laughs> Yeah.
Yeah. You're
Because, you know, it blocks my nose.
Uh, yeah.
Yeah. I'm a little bit allergic. <laughs> Yeah.
Oh, really?
Normally I love uh, this nice fragrance, <laughs> but I can't <laughs> smell all of them.
Yeah. But it doesn't let you.
Yeah. I cannot put too much perfume on, for example.
Uh, yeah.
<laughs> Yeah.
There's quite a lot of people like that.
Yeah. My mom used to say when I was young, when I used to use perfume or something like that, I was laughing for her, but now I am <laughs> same. Anyway, have a nice day. Thank you. O şeylerin parfümlerini denemek ister misiniz filan dedi. Ben de dedim benim sıkıntım var. Ben koklayamıyorum öyle fazla. Parfüm falan da kullanamıyorum. Aa, ne güzel taşlar. Nurşen bak bunlar sana hitap ediyor olabilir. Aa, çok güzel. Hmm.
What they use for these?
Lots of different things. You can use them in meditation, you can use them in healing, you can use them for decoration.
All right. Meditasyon veya böyle hani şey, bu taşların faydasından, e, hani kokusundan veya şeyinden, hani dokununca şey yapıyor ya bu. Ne deniyor onlara ya, hatırlayamadım. O amaçla kullanılabiliyormuş. Burası bakery. Bu tarz şeyler satıyorlar. Nutellalı kek. Köpüş, ne haber? Hello. Ana ne tatlı. Karşıda sebze satıyorlar. Şurada ne satıyorlarmış ona da bakalım. Ha, kahve satıyorlar sadece. Binanın bu tarafı ama hava biraz bulutlu. Sıkıntılı oluyor göstermek. Bunlar neymiş? Unique Touch aromatik yağlar falan var herhalde. Çok konuşuyorsunuz. Gerçi ben de demin kadınla muhabbet ettim ama. Ha. Şuraya bir bakayım. Binanın içi. Coffee shop. Ellerinizi burada yıkayın diyor. Bak, ah, sanitizer'dan daha iyi. Burası çok güzel. Evet, yavaş yavaş buradan ayrılıyoruz. Tonic for Wales.
I've got tasters available if you'd like to try any.
No, no, thank you darling. I won't taste it. Are they all tonics, yeah?
Yeah, they're all tonic waters, yeah.
All right. Burada ne varmış? Wood fired pizza. Bu da odun ateşinde pizza yapıyorlarmış. Bu abim de gitar çalıyor. Neyse, şuradan devam edelim. En çok bunların başı kalabalık. Ne satıyorlar acaba? Ha, burada pasta, börek, ekmek satıyorlar. Paylar var. Bunlar ne satıyor? Ha. Burada da Welsh cheese. Bakın brie. Bir çeşit Fransız peyniri. Şuradan kürdan alıp deneyebiliyorsunuz peynirleri. Acılı peynir. Şeyle pırasalı.
You can either get an oil or a cheese or
Şey var. E, yumurta var.
Burada da reçeller var. Ee, şey yani country şeyleri, yani bu, hmm, ev yapımı reçeller. Bu ne? Bunlar wine vinegar, white wine vinegar, sirke. Çeşitli aromalı sirkeler. Bunlar ne? Honey jar five pounds. Balın kavanozu beş pound diyor. Şunlar bal mumu mumlar. Şunlar çok cici. Ay şu çiçeklerin güzelliğine bakın. O tarafta devam ediyor galiba. Şuradan bir bakayım ben. Bakalım başka ne var? Burada sen de mi parfüm satıyorsun? Sakın bana koklatma. Burada da deri cüzdanlar, anahtarlıklar. O ne? Keepsake box. Burada da bazı bir takım kıyafetler. Bunlar neymiş? Reuse makeup wipes. Ha, tekrar kullanılabilir ee, şeyler bunlar. Ee, parfüm, e, makyaj temizleme şeyleri. Şunlar da ped herhalde. Yok. Napkin, şey, peçete. Muhtemelen tekrar kullanılabilir kadın pedi de vardır burada. Ay bu ne, gözüme giriyor. Ay şu çok güzel bir tulum. Bakar mısınız? Bu tarafı bitirdim. Şimdi şu çiçeğin oradaki aralığa gireyim. Bunlar da wax. Şöyle gidiyor. Buraya tekrar geldim. Şu odun ateşinde pizza yapan fırının böyle taşıyorlar. Çok güzel değil mi? Burada bir tane de kapalı pazar yeri var. Şöyle yapmışlar. Ops ab-, abicim çekil. Dedim yüzümü kapatacağım mı? Yok dedi, gerek yok dedi. Burada da sirkeci var. Elma sirkesi.
Cider or apple secco if you'd like to try.
Apple cider ya.
Yeah.
Elma sirkesi. Burada ne yapıyorlarmış? Hmm. Dedim sirke var mı? Sirke değil, sadece cider yapıyorlarmış. Cider'da bir çeşit elma şarabı gibi bir şey. Dedim alkollüyse ben almayayım bacım, kalsın. Bu da cin. Bunlar genelde ev yapımı oluyor gibi bir şey. Evet, bir tane daha shop var burada. Yani bir tezgah daha açmışlar. Burada da yukarıda dolap var. Meyve sebze satıyorlar. Size şöyle Belle Vue Park'ın resmini göstereyim.
Bakın. Şu an parkın burasındayız. Ben nereden geldim? Bir saniye. Ha, ben şurada indim arabadan. Buraya yürüyerek çıktım. Şimdi şuralara falan gitmeyi düşünüyorum. Bakalım orada neler var. Hadi çıkalım bakalım yukarıda ne varmış. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu an parkın aşağısına indim. Daha sessiz bir yerdeyim şu an. Etrafı göstereyim size. Şöyle. Bakın arkamdaki sarı çiçekler ve orada bir tek başına ağaç var. Manzaram çok güzel. Neyse oturayım birazcık, yoruldum. Şimdi ben bugün Newport'tayım. Newport'a geldim. Cardiff'e otobüsle gitmem gerekiyor. Pazar günleri otobüs seferleri oldukça seyrek. Sondan bir önceki otobüsü kaçırmadan bir an önce otobüs durağına gitmek istiyorum. Çünkü bazen otobüsler gelmeyebiliyor. Çaresiz kalırsam artık başka bir şekilde gitmeye çalışacağım eve. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.